Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 23 Eylül haftası Koç burçları ve yükselen koçları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili koçlar, yükselen burcu koç olan arkadaşlar, haftaya başlarken Venüs-Plüto karesi ile haftaya başlıyoruz. Tabii bu 10. ev ve 7. ev. Yani ikili ilişkilerimiz, ortaklıklarımız ve aynı zamanda kariyer hayatımızda bir takım ilişkilerin kontrolden çıkması, kıskançlık veya saplantılı, takıntılı konuların ön plana gelmesi, platonik aşklar ya da imkansız aşklara meyil etme durumları söz konusu olabilir. Tabii ki özellikle ortaklıklar ve kariyer hayatımızda bir takım sert yüzleşmeler yaşanabilir. Kazanç ve iktidar hırsı ve uç noktalara ulaşabilir haftaya başlarken. Bunlara biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. 24 Eylül'de Merkür-Uranüs üçgeni var. Merkür-Uranüs üçgeni ise iş eviniz, günlük rutin yaşantılarınız ve para kazançlarınız alanında bir etki. Bu açı kalıbı yaratıcı bir enerji içerisinde barındırıyor. Ezber bozan bir doğa demek aslında. Bir şeyler yazmak, üretmek, öğrenmek, işinizle ilgili yeni, sıra dışı, marjinal fikirleri ön plana çıkarmak, aynı zamanda bir eğitime başlamak olabilir. Sosyal medyada görünür olmak olabilir, kitap yazmak olabilir, web sayfası veya sosyal medya ile ilgili görünürlük açısından uygun bir gün 24 Eylül'ü değerlendirebilirsiniz. Ve tabii ki sorunlarınızı ve problemlerinizi çözmek adına çok böyle mümkün bir bakış açısı, sorunlarımızı çözebilmek adına uygun fikirlerin ön plana gelmesi, aklımıza gelmesi söz konusu olabilir. O yüzden güzel değerlendirebiliriz 24 Eylül'ü. 25 Eylül Merkür-Neptün karşıtlığı var. Merkür-Neptün karşıtlığı özellikle 6 ve 12. evlerinizde. Şimdi 12. ev konularına baktığımızda rüyalar, bilinçaltı, psikoloji konuları, kayıplar, maddi kayıplar, manevi kayıplar, aldanmalar, aldatılmalar gibi konuları içerisinde barındırır. Bu daha ziyade işinizle ilgili, iş yerinde bir takım gizli saklı konuların ön plana çıkması anlamına da geliyor. Tabii ki çarpıtılan ifadeler, işte gerçek olmayan, saklanan, aldanma, aldatma duygusuyla ilişkilidir. Her söylenen veya her gördüğünüz doğru olmayabilir. Önemli konularda birden fazla kişinin mutlaka fikirlerini alın. Dalgınlık, konsantrasyon veya uyku bozukluğu da görülebilir. O yüzden bu açı biraz etkili olabilir 25 Eylül gününde. Bu yüzden böyle uyanıklık da getirir. Uyanma, arınma.
Gizli saklı dönen bir şeyler vardır. Siz farkında değilsinizdir. Bir uyanış da söz konusu olabilir. Yani daha önce göremediğiniz, aklınıza gelmeyen konuları ön plana getirecektir mutlaka. 26 Eylül'de Merkür-Plüto üçgeni var. Zaten Merkür-Plüto üçgeni ve Uranüs'te de büyük üçgen yapıyor toprak elementinde. İşiniz, kariyeriniz, mesleğiniz, statünüz, para kazanç alanlarınız, günlük rutin işleriniz, iş yerinizde çalışan kişiler, bir takım hani düzenlemeler, değişim, dönüşüm aslında toplantılar olabilir. Özellikle 26 Eylül'de ortaklarla konuşmalar, görüşmeler, anlaşmalar, müzakereler yapılabilir. Özellikle ama zorlu gezegenlerdir Plüto, Uranüs, Merkür ise buraları tetikliyor. Özellikle bu açı kalıbı fikirlerimizi gerçeğe dönüştürmek, teoriden pratiğe dönmek için başarı açısıdır da diyebiliriz. Harika bir etkileşim, sabır, disiplinle ele alınmasını istediğiniz konuları ön plana çıkartabilirsiniz. Takdir ve başarıyla sonuçlanan konular da gün yüzüne çıkacaktır mutlaka. Emeklerinizin karşılığını da alacağınız bir zaman dilimi. Ve 26 Eylül itibariyle Merkür Terazi burcuna geçiyor. Merkür Terazi burcuna geçtiğinde sizin 7. evinize geçmiş oluyor. 7. ev ortaklıklar, hukuki konular, eş, partnerle konuşmalar, görüşmeler, uyum, denge ya da var olan ilişkilerinizde özellikle sorunların çözülmesi ya da böyle hani iki kişinin ortak karara varması da söz konusu olabilir. Tabii bu arada Venüs de Akrep burcuna geçiyor 8. evinizde. Eşin parası, miras, nafaka, tazminat konularının özellikle daha ön plana çıktığını gösteriyor bizlere. Ve tabii Venüs Akrep Burcu'ndayken sizin de 8. evinizi yoğunlaştırıyor. Özellikle ikili ilişkiler konusunda önemli gündemler, derinleşme, gizli bilgilerin açığa çıkması, saklanmış konuların ön plana çıkması, özellikle bunlara vurgu yapar Venüs Akrep Burcu'nda. 11 Kasım'a kadar da burada yerleşik vaziyette kalacak. Dolayısıyla Koç burçlarının özellikle cinsel hayatlarında, para hayatlarında, eşin parasıyla ilgili bir derinleşme söz konusu olabilir. Ve 25 Eylül'de Merkür Terazi burcuna geçiyor. Tabii ki Terazi burcuna geçer geçmez de ikili ilişkilerde uzlaşmalar, konuşmalar, görüşmeler, toplantılar, ortaklarınızla ilgili varacağınız sonuçlar anlamına gelebilir. Haftayı doğru değerlendirmekte fayda var. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.